Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Niyet etmenin delilleri. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. De ki herkes yaratılışına göre, yaratılışında bulunduğu hal ve tabiatına göre hareket eder, yani amel eder buyurdu. Bunun kaynağı İsra suresi ayet 84. Ayette geçen şakilesine demek niyetine göre demektir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem fetihten sonra hicret yoktur lakin cihat ve niyet vardır buyurdu. Bu hadisin kaynağı Buhari bu hadisi rivayet etmiştir. Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu'da rivayet edilen bir hadis-i şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ameller niyetlere göredir. Her bir kimse için ancak niyet ettiği şey vardır buyurdu. Bu hadisi Buhari, Müslim, Tecrid-i Sari, Ebu Davud, Nesai ve Fethül Bari bu hadisi efendim rivayet etmiştir. Ve sallallahu ala seyyidina ve nebina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.